on üç yıl e, Konya Yetiştirme Yurdu'nda kaldım. on üç yılım geçti orada. E, orada tabii yetiştirme yurdu bize e, çok şeyler öğretti. E, en, en çok öğrettiklerinden bir tanesi kararlı olmak, disiplin, e, başarıya ulaşmanın yollarını bize öğrettiler. E, biz sürekli orada yurtta kaldığımız için e, sürekli kamp havasında yaşıyorduk. Çünkü uyku saatimiz belli, çalışma saatlerimiz belli, mütalaa saatimiz belli, oyun saatimiz belli, her şey. Sporculuk hayatıma Türkiye Şampiyonası'ndan sonra işte Balkan Şampiyonluğu Avrupa'da derece yaptım. E, kürsüye çıktım üç olarak. üç bin stibilde, e, bin beş yüzde bir olarak e, yine kürsüye çıktım. İnsanlar diyor ki her gün mü spor? Evet, her gün spor. Yemek yiyor musun? Yemek yiyorsun. Yemek yediğin her gün spor yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü bizim vücut hareket üzerine yaratılmıştır. Bazıları hapı e, kullanır, o şekilde yapar, iyileşmeye çalışır. Biz de hareketle iyileşmeye çalışırız. kırk beş dakika, elli dakika e, hareketler yapıyoruz. Esnetmedir, gendirmedir, ondan sonra drill hareketleri. E, çocuklar bunu e, yılgınlık gösteriyorlar. Yani hem bitirelim gidelim, bitirip gidelim faydası olmaz. Kilise tarafında bahçem var. Haftada üç günde ben bahçede çalışıyorum, biliyor musun? bin beş yüz metre yeri kendi başıma ekiyorum, dikiyorum, suluyorum. Harika bir zevk alıyorum. Ve toprakla, toprakın içinde toprak, toprak farklı bir şey. Bana kuvvet veriyor. Bizi eğer bizdeki bu zindeliği görüyorsanız, halen bu yaşta bu çevikliği, ondan sonra bu hareketleri görebiliyorsanız, bunun altında spor var, hareket var, düzenli yaşam var, hayat şeklini değiştirme var. Bizler hayat şeklini değiştirmediğimiz müddetçe hiçbir yere varamayız.
Yaşıma göre Durali abi benden on yaş kadar filan büyük.
Ben onun yaptığı hareketleri yapamıyorum. Daha demin gördünüz. Ben ne bacağımı öyle kaldırabilirim, ne onun gibi koşabilirim. Bu çocukluktan itibaren, küçüklükten itibaren disiplinle, kararlılıkla, sabırla olabilen bir şeyler. Son bir yılda ben yaptım, oldu. Durali abiye yetişmek imkansız. İşte Balkan şampiyonu olmuş, Türkiye şampiyonu olmuş Durali abimiz bizim için bir idol, örnek, rol model. Benim için rol model şahsen. Ee, yani yaklaşık on on beş yıldır tanıyorum kendisini. Yani onu örnek alıyoruz. Başka bir şey demiyorum yani.